Merhaba arkadaşlar, PES Yani kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber siz istediğiniz biz yapıyoruz. Biraz değişik yapıyoruz ama tuhaf yapacağız. Bunu da Serdar'la beraber yapacağız. Kardeşim hoş geldin.
Hep tuhaf yaptığında beni çağırıyorsun.
<laughs> Hacı sensiz olmaz biliyorsun. Müslüm Gürses'ten armağanımdı sana sensiz olmaz şarkısı. Hacı birçok yorumda senin videolarında benim videolarımda abi kalecilerle maç yapın dediler.
Oy.
Serdar'ın yedekleri dahil herkes kaleci arkadaşlar. Ancak benim kaleci rotasyonum olmadığı için sadece dört oyuncum vardı kadroda. Biz de şöyle bir şey yapalım dedik. Full forvetler full kalecilere karşı bir maç yapacağız. Ee, benim takım gücüm yetmiş dört. Kalemde Müller var. Martial, Harry Kane, Lewandowski, Morata, Messi, Van Basten, Mbappe, Salah, Ronaldo, Rummenigge. Serdar'da Peter, Peter Cech, Handanovic, Neuer, Oblak, Szczesny, Donnarumma, ismini göremiyorum hacı, Alisson, Casillas, Oliver Kahn, Neto vesaire vesaire. Forvetler, defanslar bu şekilde bir maç olacak. Bir dediğinizi iki etmiyoruz. O yüzden lütfen güzel bir like atmayı unutmayın. Serdar, bu videoya bin like bekliyorum.
Kardeşim bence olmalı çünkü her istediğinizi yapıyoruz ya. Mesela bana biri yazsa Yasin'e parmak at dese atarım yani.
bin like gelirse bin like gelirse arkadaşlar challenge'ları neredeyse her gün atarım. Elimden geldiği kadar. Tabi Serdar da müsait olursa kendi adıma da konuşmayayım. Böyle bir maç olacak ve bakalım nasıl bir sonuç ortaya çıkacak. Hacı senin vuranın iyi olsa hadi benim kalecim dandik diyeceğim ama vuranın da iyi değil. Her açıdan benim daha avantajlı olduğum ortada. Ee, ama bu maçta da seni yenemezsem ben bir daha oynamayayım bu oyun herhalde hacı.
Yani sırf senin oynamaman için asılacağım bu maça.
Diyorsun.
Asılmak benim işim biliyorsun. Ee, hayatımın birçoğu bekar geçtiği için e, asılma konusunda çok iyiyim.
Vay.
O yüzden ben umutluyum.
Sen solak mısın Serdar, sağlak mısın?
Ben solağım.
He, onun için senin sol çalışa çalışa bir göğsün daha küçük, sol göğsün. Yağları erittiğin için.
Aynen öyle.
Evet, şimdi anladık arkadaşlar Serdar'ın neden bir memesi küçükmüş. Ve Nou Camp'tayız. Serdar maça başlayacak. Full kaleciler, full forvetlere karşı. Bak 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 bak. Adam şeylerle başladı. Ver şu topu be. Şey, ileri benim takım. Oğlum Lewandowski. Anam.
Oha penaltı. Neto uzunsun.
Müller. Vur şunu.
Ya zıplama diye bir şey yok ki.
Bir şey söyleyeyim, yüreğime iniyordu.
Ben ee, kontrollü oynayarak maçı tutabileceğimi düşünüyordum ta ki Oblak'ı görünce.
Bakalım neyi tutacaksın. Bakalım neyi tutacaksın. Şey, ben kalede defans var zannettim de bir an. <laughs> Şey, Petçek böyle yarım saatte yerden kalkarsa olay var yalnız.
E sana ne kardeşim ya? O da mı suç oldu?
No yer.
Bu arada bunun tam tersini Serdar'la yan yana geldiğimizde de yapabiliriz. Ben Serdar'ın kadrosunu oynayabilirim. Hani eşitlik olsun en azından.
Oliver Kahn! Oliver Kahn! Ya sen sarı çıyan ya. Allah senin cezanı vermesin.
Peki bir şey söyleyeyim mi? İlk şutun senden gelmesi kalecilerle.
Hadi ona.
Yürü be Mbappe. Oğlum bu nasıl bir kadro? Her yerde senin adamlar var ya. Abi daha gol atamadım ya. Var mı böyle bir şey?
Oliver Kahn senin ben.
Hocam? Aha aha. Penaltı.
Ya dur oğlum, heyecanlandırma beni.
<laughs> Donnarumma.
Pasa bak ya senin ben.
Yani defansım benim iyi değil, orta saham iyi değil.
Seni kaleci yaparım.
Hepsi düşük ama Serdar'ın tabii daha düşük sonuçta arkadaşlar. Adamlar kırk elli ile oradalar.
Çok iyi.
Oo.
Harikasın, karışır.
Harry Kane, Morata, Leo. Leo hocam.
Kale.
Dakikalar on sekiz.
Hadi oğlum be.
Donnarumma sağ bekte bakalım neler yapacak. Uzun bir top Neto'ya doğru.
Böyle işte karambole bir şey. Taç bizim. Yalnız taç bizim.
Nasıl senin ya? Nasıl senin ya?
Ya senin gibi hakemim ben var ya.
Boşuna mı para verdik bu hakeme biz? Martial. Ee?
Sakin. Bir de çizgi kalecisi diyorlar Peter Cech. Bir de çizgi kalecisi diyorlar.
Oo, ayıp be. Casillas.
Casillas'ı da bilerek oraya koydum solak ya.
Bu arada Serdar biraz G P'leri biriktireyim. Full kalecilerle de yaparız. Ben de bir kalecilerden G P açayım. G P'm de yok arkadaşlar. O yüzden, e, kalecilerle top açamadığım için bu şekilde oldu bu seferlik. Ama G P'yi kasıp koleksiyoncu kutusu da hazır varken biliyorsun temsilciler her zaman kaleciden açabiliyorsun.
İyi dayandık sanki ya.
G P kasıp bu videoya bin like gelirse üç gün içinde kalecilerle maç açıyorum. Direkt. Direkt.
Hadi oğlum. Hadi oğlum. Offside.
Şey offside taklidi yapıyor kaleciler.
Yapar bunlar. Tabii bir haftadır biz kamptayız Yasin. Yani bu maça hazırlandık.
Vay.
Ya Oliver Kahn ya. Eyvah.
O ne be? Böyle bir zayıf ara pası olabilir mi ya?
Paslaşmalarla çıkan bir Serdar. Neto.
Peki Barcelona gibi çıkıyor olmam.
Mbappe'yi ben defans oynatmıyorum ya. Ronaldo.
Mbappe'ye nasıl defans oynatmıyor ya? Oha.
Oy, Ronaldo. bir sıfır. Sütçü.
Dayanamadık ya. Dayanamadım yavrum, dayanamadım.
Acı bir şey. <laughs> Acı bir şey söyleyeyim mi? Bu kadar dayanmam bile mucize lan. Hani biraz yüklenmeyeyim dedim. Maçın zevki çıksın dedim ama. Hani hemen de üstüme yorayım oradan. Acı bir şey söyleyeyim. Bunu pet çek değil.
Burada Çeh'in yapabileceği hiçbir şey yok.
Pet şişe bile olsa çıkaramaz. Harry, Harry. Ana.
Ya.
Hay Allah'ım yarabbim.
Ya Gulaska ne bok yiyeceğimi bilemedim ya.
Rummenigge. Van Basten. Van. Hadi be.
Çok güzel. İki olmaması lazım.
Van Basten. Gole yaklaştık. Dakikalar otuz sekiz bir sıfır öndeyiz. İndiririz onu. Abi Donnarumma nasıl vücudunu koyuyor? Harry Kane, Harry Kane.
Ben de. Sanırım sıkıntı olacak.
Kylian. Aa, Szczesny'ye bak.
Sen Szczesny'yi küçümsedin galiba ha.
Peter Cech. Martial sen. Oğlum nasıl vuruyor bunlar? Oraya atmadım be. Oliver Kahn arkaya kaçar, dikkat edin. Ya ama böyle bir ara pas yok be Rummenigge be.
Hadi oğlum. Evet Donnarumma, top sende. Ah be.
Rummenigge iki sıfır. İzlemeye gerek yok hacım. Tam da ilk yarının son anıydı. Aslında devreyi böyle kapatabilseydin. Belki ki. Bu arada fırsat da yakaladın ha hacı.
İyi ki iki olmaması lazım.
Hani öyle atabilirdin de bir iki tane yani.
Evet.
Baksana.
Çok kararsız kaldım ya orada.
Hacı ama adamın bilekleri de yavaş. Hareket de yapamıyor. Koşu yolunu kapayınca afalladı dediğin gibi. O nasıl bir pas be? Hocam? Yok mu bir free kick be?
Hadi oğlum.
Peki Casillas'ın omuz koyması. Kale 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 kale. Ya ulan.
<laughs> İyi bir korner organizasyonumuz var. Van Basten ortalar. Ronaldo vurur normalde. Ana. Kim bu uzun boylu lan?
Vay, benimkilerin hepsi uzun da.
Vay acı.
Oğlum kaleci boru mu anasını satayım?
Leva. Leo. Leo. Van Basten offside yok Ronaldo. Muhammed Salah. Ronaldo. Yah be Ronaldo be. Kopar şu maçı artık.
Senin atacağın topa sokayım ya.
<laughs> Abi Oliver Kahn'a bak ya. Oğlum bu Neto. <laughs> Kaç boyunda bu Neto? Bizde bizde. Yürü bakayım. Ron hadi be.
Ulan Çeh yer mi öyle basit goller?
Hakikaten de. Bir korner şansımız var. Ah be, açtı ayağını. Neto müthiş kontrol. <laughs> Abi nasıl kalıplılar yalnız ha, görüyor musun?
Yoruldu. Sen Neto'ya vermeden şu maçı inşallah bitiririz biz ya.
<laughs> Leo. Hadi be. Harry Kane. Morata. Bekletmeden Muhammed Salah. Ronaldo iyi sakladı. İyi bir top. Son anda araya girdiler.
Hadi oğlum. Ya Neto.
Acı öldü baksana seninki.
Hani ne yaptı da öldü ama insan bir merak ediyor.
Baksana defansif farkındalık hiç yok. Taç atışı bakalım bu maç üst olacak mı? Çünkü üst olur bir sıfır iki idi.
Kusura bakma da <clears throat> Ter Stegen'i alıyorum forvete.
Eyvah be hacı. Ter Stegen bileklerine çok hakimdir. Hocam.
Nasıl ya?
Bir ölü yaprak olur mu buradan be?
Kalemde Çeh var ama. Ona?
O ne lan? Bir şey söyleyeyim, top nasıl sağ sol yaptı?
Şey on dakikada gitti kaleye zaten.
<laughs>
Hakikaten topu öldürüp vurdu.
Handanovic.
yetmişinci dakikadayız.
Gol. Ya senin gibi hakemim ben.
Harry Kane.
Hedefim altmıştan sonra zaten maçı çevirmekti de.
Şey yetmiş oldu yalnız. Yok offside. Ana!
Aslansın.
Nasıl çıkardı? Muhammed Salah. Handanovic var orada. Verdi pasını Casillas'a. Tek top Oliver Kahn.
Hadi oğlum.
Yok artık. <laughs> Onu öyle yaparak mı vurdu?
Ne yapayım <laughs> bari manuel vurayım dedim.
<laughs> Çıkma topa, çıkma.
E?
Hadi artık üst yapalım şu maçı. Ana.
Ya Ter Stegen.
Kalede Müller var hacı.
Zorlayamadık ki Müller'i.
Hacı nasıl zorlayacaksın Allah aşkına ya, görmüyor musun? Bence yine de iyi dayandım valla.
Vallahi iyi de evet.
Baksana. Ter Stegen yıkılmadı.
Aha. Yapmayın çocuklar.
Taç bizim. Hemen hızlı.
Full ileri.
Full ileriye, full ileri.
Musso'yu aldım oyuna ki e, gerçekten süper kalecidir kendisi.
Eyvah.
Süper yedek değil.
<laughs>
Süper kaleci. Hoca o nasıl pastı öyle be?
Hoca o iyi bir pastı da. Hadi be.
Aslansın. Ç.
Kendi kalesine atıyordu az kalsın. Ve geldi gol. Hocam. Aha. Kayarım ben hacı ona. Karşılıklı gol oynayanların mucizesi gerçekleşti.
Al topu gel Oliver Kahn.
Müller içinden geçirerek aldı topu içeri. iki bir.
Genç yetenek Pickford'u sokacağım şimdi.
<laughs> Bu golü izlemek istiyorum hacı. Ve bir de üstüne gitti ha. Allah kahretmesin.
Fullleri almam hemen işe yaradı.
Neredeyse bu maçı bile alamayacağız.
Yok artık. Ulan!
Ya.
Martial. Oğlum. Hacı resmen yaklaştın beraberliğe.
Oğlum benim demek ki şeyim full ileriymiş.
<laughs> Hocam bitir artık. Bitsin bu işkence. Adamı zor yendik kalecilerle oynamasına rağmen hacım tebrikler. Gerçekten keyifliydi. Ee, inşallah ben on bir kaleci yapabilirim ki bu arkadaşlarımıza bağlı. bin like gelirse bu videoyu izleyen herkes bir like tuşuna basarsa çok rahat geçeriz. Zaten üç bin dört bin izleniyor. Sağ olun. Teşekkür ediyoruz challenge'larımız. İlgi görüyorlar. Kardeşim teşekkür ederim. Eline koluna sağlık. Bence kalecilerle yine müthiş bir performans sergiledin.
Güzel, keyifliydi.
Ee, kesinlikle.
Yani eee, belki hani on bir on bir kaleci forvetteki gibi keyifli olur. Birazcık hücumda iyi olamadım ya. Defans yapmak zorunda kaldım. Sen de asılmadın zaten belli de.
Aynen öyle. Estağfurullah hacı. Olur mu öyle şey? Sadece e, defans e, forvetler olduğu için o yüzden pozisyonlar tabii mevkisinin olmadığına göre biraz bol pozisyonlu bir maç oldu ama keyifliydi dediğiniz gibi.
Ben senin yerine de asılırım.
İzlediyseniz lütfen like atmayı, beğendiyseniz like atmayı ve her iki kanalda abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.